Daha önce defalarca deprem yaşamış, yıkımlara uğramış Hatay bölgesi için özellikle bu soruyu soracağım. Bu depremde de büyük bir yıkıma maruz kaldı. Birçok bina çöktü. Bu bölgeyle alakalı bu yıkımın olması şehir planlamasından mı kaynaklanıyor yoksa yapılan binaların denetim eksikliğinden mi kaynaklanıyor?
Her ikisinden de kaynaklanıyor diyebiliriz. Sebebi şu, bir plan yapıldığı takdirde bir bölge olarak arazi kullanım kararı veriyorsunuz. Eğer o plan bir alüvyon zemin üzerinde yapılıyorsa eğer, zemin etüt raporlarında, yani plan esas zemin etüt raporlarında yapılaşma koşullarının açık ve net bir şekilde ifade edilmesi gerekir. Hangi şartlarda orada yapının yapılacağını belirtilmesi gerekir. Bizim zaten en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de şu. Bu planlarda eğer biz özellikle alüvyon zeminlerde ya da kötü zeminlerde kazık şartını, yani fore kazık şartını eğer plan bazlı olarak getirmezsek eğer, buradaki inisiyatif belediyenin meclis üyelerine kalıyor. İmarla ilgili olarak yapılacak olan düzenlemelerde. Bunu bir kere üst ölçek planlarda bu bölgede bir plan yapılacaksa, bir yapı yapılacaksa eğer mutlaka ve mutlaka plan notuna düşmek durumundayız. Bu plan notuna düşünen unsurların tamamı bir arazi kullanım kararına esastır ve kanun hükmündedir. Yani orada bir yapı yapmak durumunda kaldığınız anda oradaki plan notuna uymakla mükellefsiniz. Başka hiç kimse değiştiremez. Çünkü plan sonuç itibariyle kamuya ait bir planlama unsurudur ve değiştirilemez. Değiştirilmesi için şartlar gerektirir. Zemin bu kadar kötüyken burada yüksek kat verilmesi ve kazık şartının koşulmamış olması meclis kararlarıyla ister istemez arada bir zafiyet oluşturuyor. Yani bir başka deyişle öncelikle plana biz burada bir kazık temel yapacağımızı net bir şekilde söylememiz lazımdı, koymamız lazımdı. Eğer bu yoksa planda belediye meclisinin bu tarz zeminlerde, özellikle deprem riskli çok fazla bünyesinde barınan zeminlerde yapının yapılmasıyla ilgili olarak esasları belirlerken mutlaka temelin ne şekilde yapılacağıyla ilgili olarak, yani kazık temel yapılacağıyla ilgili olarak şartları koyması gerekirdi. Oradaki videoları izlerseniz pek çok bina yana yatmış durumda. Ya da işte bazı binalar var ki komple yana yatmış, üstünde çatlak bile yok. Bu binaların bu şekilde yana yatmasının temel sebebi kazık sistemiyle yapılmış olmayışları. Dolayısıyla bu işi belediyelerin inisiyatifinden çıkartıp planın inisiyatifi haline getirmek lazım ki belediyelere yapılacak olan kazık temelin biliyorsunuz bir maliyeti var. O maliyet baskısının sebebiyle işte kazık temel yapmadan bu binayı radye yapalım baskısını ortadan kaldırmamız lazım yerel yönetimlerden. Bunu direkt bir planın unsuru haline getirmemiz lazım. Dolayısıyla öncelikli olarak planlarda yapılması gereken düzenleme bu. Peki yapılarda bir problem var mı? Evet, yapılarda da bir problem var. Oradaki yapıları incelediğiniz anda özellikle dere çakılı kullanarak yapılmış olan yapılardan bahsediyoruz. Kum, dere yatağında alınmış malzemeden bahsediyoruz ya da deniz kumunu görüyorsunuz. Deniz kabukları çıkıyor. Bir takım videoları izlediyseniz eğer, özellikle haber kanallarının vermiş olduğu videoları, burada o agreganın doğru hazırlanmadığının net bir şekilde bir göstergesi. Yapılmaz değil, bunlarla da yapılır ancak burada Biliyorsunuz özellikle su kaynaklarından alınan materyallerde, yani agregalarda, dere çakıllarında agreganın kalitesini ölçecek bir laboratuvar sistemimiz yok Türkiye'de. Kullanamaz mısınız beton yapımında? Evet, kullanabilirsiniz. Ama agrega artık akarsularımız kirlenmiş olduğu için bünyesinde pek çok kimyasalı barındırıyor. Bir başka deyişle siz o agreganın içerisine ne kadar yıkarsanız yıkayın, eğer içerisinde bir kimyasal bütünlüğü varsa eğer sizin betonunuzun piroliz etkisini, yani yapışma etkisini ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla bu tip malzeme özelliklerine de dikkat etmemiz lazım. Çimento bazlı düşünebiliriz. E, çimento, Portland çimento var, traslı çimento var. Bunların uygun kullanılmasının uygun olduğu bölgeler var, uygun olmayan bölgeler var. Burada hangi tip çimentonun kullanıldığını, oradaki bölge kullanılması gerektiğini, o bölgedeki yerel yönetimlerin e, bu konuda inşaatla ilgili olarak ruhsat ve izin verenlerin net bir şekilde teknik anlamda belirlemesi ve ona göre yapması gerekiyor. Mesela ülkemizde sülfata dayanıklı beton üretimi noktasında herhangi bir çalışma yok. Varsa da bilmiyoruz. Varsa da uygulandığını görmüyoruz çok fazla. Var. Spesifik olarak bazı noktalarda uygulandığını görüyoruz ama bazı topraklarımızda çok ciddi anlamda sülfat birikimi var. Siz burada eğer bir beton uygularsanız sülfat betonu altı ay içerisinde yok eder mesela. Bu tip hassasiyetlere dikkat ediliyor mu edilmiyor mu bilmiyoruz. Tabii üçüncü sebep de yapım hataları, müteahhitlik hatalarından bahsedebiliriz. Burada müteahhitlik hatalarından bahsederken klasik işte demir eksikliği, beton eksikliği, çimento eksikliği, agreganın granülometresinin doğru olarak ayarlanmayışı sebebiyle olacak uygun olmayan segregasyondan olabilecek betonlar, betonun dökülüş şekli kalıplara, bunların hepsi özel hususlar. Bunları sahada takibini yapacak bir kontrol mekanizması olması gerekir yapı denetimi dışında.
Şöyle bir soru sormak istiyorum. Bu denetim mekanizmasının belediyelerden ya da herhangi bir bakanlık kurumundan bağımsız olarak çalışması daha mı faydalı olacaktır? Böyle bir şey önerebilir miyiz yani?
Şimdi şöyle bir yapı denetim mekanizması var. O yapı denetimdeki mekanizması içerisinde çalışan teknik arkadaşlarımız hakikaten sahada gelip beton dökümleri esnasında denetimleri yapmak için ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. Bununla birlikte eskiden olan ama şu anda çok fazla sahada uygulanmayan bir husus var ki şimdi bir projeyle ilgili olarak inşaat yapılırken şuna dikkat edilir eskiden. Eskiden bir proje müellifi olurdu. O inşaatın bir proje müdürü olurdu. Bir de şantiye şefi olurdu. Ancak bu şantiye şefi kelimesi çok sihirli bir kelime olarak karşımıza duruyor. Şantiye şefi nedir? Şantiyede duran kişidir. Şimdi Türkiye'de en son yapılan uygulamalara baktığınız anda yapı denetimi hem proje kontrollerini yapıyor, hem yapının denetimini yapıyor ama bununla birlikte sahada şantiye şefi mantalitesinde çalışan, yani müteahhiti temsilen çalışan bir teknik kadronun olmadığını görüyoruz. Eskiden biz projelerde sahaya çıktığı zaman bir saha mühendisi olurdu. O saha mühendisi sahada yapılan tüm imalatların başında bulunur ve karar verirdi. Beton dökümüne karar verirdi. Teker teker demir imalatlarını kontrol ederdi. Bu mekanizma kalkmış durumda. Diğer taraftan şöyle bir sıkıntı daha var. Özellikle işçilerin eğitimi. Yani şu andaki deprem yönetmeni iki bin on sekiz deprem yönetmeni'ne göre baktığınız anda özellikle demir kalıplarında, demir imalatlarında sargılar çok sık aralıkla yapılmış olan sargılardan oluşuyor. Şimdi televizyonda da izliyorsunuz, etriye diye bahsedilen bu sargıların pek çoğunun çok geniş aralıkla atıldığını, hatta bir, en son bir tane videoda hiç atılmadığını gördüm ben. Şimdi dolayısıyla yeni deprem mevzuatı, yani iki bin on sekiz deprem mevzuatına göre yapılan bir yapıdaki demir imalatını yapmak nereden bakarsanız bakın minimum on beş gün sürer. Ancak buradaki demir imalatını siz kontrol etmezseniz, demircinin inisiyatifine bırakacak olursanız eğer, o demirci o demiri üç günde bağlar, çeker gider. Artı bizde bu özellikle demirlerin başı Kıvrılır. Beton içerisinde iyice saplansın, kaymasın, etmesin, çekmelere karşı dayansın diye. Bu kıvırma işlemlerinin pek çoğunu görmeyiz. Şimdi bunları kim kontrol edecek? Saha mühendisi kontrol edecek. Yapı denetimi de evet görev ve yetki ve sorumluluğu altında bu tür imalatlar yapılırken, beton dökülürken işin içinde bulunmak ama bir şekilde bu binadan, betondan sorumlu olan, mülkten sorumlu olan bir yapı yetkili yok şu andaki mevzuatımızda. Var, yapı denetim var ama o yapı denetim sonuç itibariyle ağırlıklı olarak evrak bazlı olarak çalışıyor şu anda. Evet, sahaya giderken beton dökülürken işin içerisinde bulunuyorlar. Ancak sonuç itibariyle inşaata doğrudan direkt katkıları yok. Dolayısıyla burada saha mühendislerini acilen zorunlu hale getirmemiz lazım. Bakın ben size acı bir örnek vereyim. Biz ÇED raporları hazırlıyoruz mesela. ÇED raporunu hazırlayan firmalara yeterlilik belgesi veriyor Çevre Şehircilik Bakanlığı. Benim ÇED raporu hazırlarken çalıştıracağım olan personelde minimum üç yıl mesleki yeterlilik şartı arıyor Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Ancak inşaat mühendislerinde adam cuma günü okulu bitiriyor. Pazartesi günü yetmiş katlı binanın projesine imza atabiliyor. Herhangi bir yetki aramıyor. Koca inşaat yapılıyor. Saha mühendisi yok. Proje müdürü var. Kağıt üzerinde bir şantiye şefi var ama bir sahada çalışan gerçek bir inşaat mühendisi yok. Yani bu bir çelişkidir Ayhan Bey. Raporda üç yıllık mesleki de yeterlilik arayacaksın ama inşaat yaparken herhangi bir mesleki yeterlilik ar- aramayacaksın. Bu kabul edilemez. Yapı denetim firmalarında da şartlar getirilmesi lazım. Minimum çalışacakları personelin beş yıl mesleki tecrübeye sahip olması gerekir. Betona bir elini sokmuş olması gerekir o personelin eski tabirle. Ama bu personeller yok. İşin ekonomisi var. Yatırım tutarı var. Yatırım tutarının yüzde biri, bir buçuğu civarında yapı denetim maliyeti olarak çıkıyor. Bu rakamlar düşük. Bu yapı denetim firmalarının daha iyi gelir elde etmesi lazım. O elde etmiş oldukları iyi gelirlerle kalifiye personelleri, saha tecrübesi olan personelleri çalıştırmaları lazım ki imal ettikleri yapının kalitesini kontrol edebilsinler. Cuma günü okulu bitiren, pazartesi günü inşaatın başına geçen inşaat mühendisinden bu denetim yapması beklenebilir mi? Beklenemez ama biz bekliyoruz. Bu çok büyük bir hatadır. Bir boşluktur. Bunun doldurulması gerekir.